Merhaba arkadaşlar, ben Vehbi, namı diğer Rosen Crackdevil. Ee, Skill Changer'ların düşmanı, skin olmayan herkesin de dostu arkadaşlar. Her zaman gibi skin de dağıtacağız yine bu video ile beraber. Evet Svensi, istersen sen bir giriş yap.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün yirmi x devrim kasası açacağız. Güzel bir şeyler bekliyoruz. Önceki videoda Gaben bizi fena tokatlamıştı. Umarım devran döner. Bugün biz Gaben'ı tokatlarız. Videomuza hoş geldiniz.
Ben C S açmadım mı daha? Rodi, Rodi var bu arada. O mikrofonunda sıkıntı olduğu için yazarak söyleyecek. Onun yerine Svensi okuyacak. Ee, Yiğit sen de bir giriş yap. Yiğit'i unuttuk.
Evet arkadaşlar, bir devrimci olarak bugün kasayı patlatacağımızı düşünüyorum. Gaben ağlayacak.
Yiğit sen C S'de değil misin?
Giriyorum şu an. Yanlış hesaptan girdim ama geleceğim şimdi hemen.
Ben...
Tamam. Rodi girdi. Svensi seni bekliyoruz. Svensi'yi de görelim.
Hı hı.
Lobiye girmedim daha. Tamam. İlk kim açsın? Svensi. İkimiz açıyoruz hep. Ee, bu sefer
Misafirlerimize verebiliriz.
Rodi sen mi açmak istersin? Yiğit sen mi açmak istersin?
Ben bir başlatayım o zaman.
Tamam. Kaçın kaçı diyeceğim. Ama ilk önce Skill Changer kullanmadığımızı kanıtı olarak kasa anahtarlarınızı videoda alıyoruz. Her zaman gibi.
elli dolar. elli dolar az mı be? elli dolar. Heh.
Vallahi.
Ve aldık. yirmi tane devrim kasası anahtarı geldi.
O zaman Svenson'ın rolünü çalıp üçün birini diyorum.
Ve Svensi'den Svensi'nin rolünü çalarak açıyor.
Yakışmadı, yakışmadı. Ben daha
Ne çıkacak?
<laughs>
Devrim yapabilecek mi acaba?
Aa, Svensson.
Çiftlikler çıktı. Fabrikadan yeni çıkmışa benziyor. Fabrikadan yeni çıkmış sıfır on iki aşınma durumuyla elimizle ve karakterimizle bir şekilde el- çizik bile dahi yok yani. Tertemiz skin.
hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Davet ettim. Rodi açsın bu sefer. Rodi'nin sayısı sen söyleyeceksin. Svensi ben Discord'da bakamıyorum şu anda.
Rodi yazsın bir saniye. Rodi neye yazıyor acaba?
Sohbet odasına, normal kanalın sohbet odasına yazıyordu çocuk en son.
Ha. Oraya erişemiyorum ne yazık ki. Gö- gören biri yaz- söylesin.
Yazmadı.
Tamam.
İyi, Rodi ben söyleyeyim o zaman.
Buradan yaz. Tamam tamam. Lobiden yaz. Yaz yaz.
altının on dokuzu Rey Mysterio. bir, iki, altı yüz on dokuz çıktı. Tersi. Oğlum altı yüz on dokuz ne? Geçen tur Plaka vardı, bu sefer Smackdown'a kaydık. Ee, Cable'ı çıktı. Bu da fabrikada değil, görevde kullanılmış sıfır yirmi iki açılma durumu. Sıra Svensi'de. Svensi sayın çalındı bu arada.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Olur arada.
Ben on altı yani birin altısı Bursa'ya selam gönderiyorum. Bursalı izleyicilerimiz bu videoya like atabilirler. Onların şansını açıyoruz bu kasayı.
Evet, Svensi selam yollamaya başladı şimdiden.
<laughs>
Bursalılar bizi seviyor mu? Bursalılar sevmiyormuş, onu anladık. Mor geçti yanında.
Yes.
Parçalar çıktı. Görevde kullanılmış sıfır otuz bir açılma durumu. Genellikle bu skinde zaten çizik gözükmeyen bir skin yani. Bu arada bilginiz olsun. Elinize tertemiz durabilir. Sıra bende herhalde. Ben de diyorum ki Ankara'ya bir selam yollayayım yine.
Evet.
Ankara bize şans getirmiyor genellikle. Bu sefer Morgi çıkarttı.
Aha.
Muz topu geldi. Ee, görevde kullanılmış sıfır yirmi bir geldi. Bu sefer sıra Yiğit'te. Bakalım lobimize.
De
Lobiye gelin arkadaşlar. Gözükse çık.
Davet alıyorum.
davet gelmedi abi. Davet gelmedi.
Attım mı? Avalanche Royal Giant değil mi?
Evet.
Şimdi,
De. Chat'te gözüküyor, şeyde gözükmüyor savaş senesi.
İkinize de oldu.
Aynen oyunda gözükmüyor. Yapacak bir şey yok ya. Gelemiyorum.
Evet.
Sorun yok.
Sonra, o zaman memleketin olan memleketim olan Bartın yani yedinin dördü.
yedinin dördü dedi. Bartın'a selam yolladı Yiğit.
İskelet bıçak hayırlı olsun baba. Şimdiden geçti. Direkt iskelet bıçak. Aynen kardeşim.
Rebel çıktı. Bartın da bizi sevmiyormuş.
Bu da beyaz.
Gabon bizi sev- savaş görmüş. sıfır altmış iki en kötü şeyi Bartınlılar çıkarttı. Rodi sıra sende. bir dokuz çalıma selam yolluyor Rodi. Sırası dokuz oluyor diye biliyorum. Açıyorum. Çorumlular bizi seviyor mu? Çorumlu çok tanıdığım var. Pembe geçti.
Pembe geçti.
Pembe geçti.
Mavi.
Mavi.
Cyberforce çıktı. Güzel bir skin bu arada. S C'ye çok güzel giden bir skin. Az açılmış sıfır sekiz. Svensi sıra sende.
Ben bir Rizeli olarak elli üç yani beşin üçü de, e, demekten hiç çekinmem ama ama bir saniye abi. Anahtarın beşi, kasanın üçü.
Oo.
Oo, ters combo.
Gaben'ı ısıracağım bu sefer, rahat ol.
Gabon'u tokatla, Gabon bizi tokatlıyor serimize hoş geldiniz. Pembe geçti.
Önüme geçti.
Star Trek Alacakaranlık Tavşanı çıktı ve fabrikada yeni çıkmış diyecektim.
Oo.
Görevde kullanılmış sıfır otuz beş.
Benim de kullandığım bir gayet güzel.
Elimiz Evet, sıra bende. Buradan ben King'e bir selam söylüyorum ama tersine söylüyorum süresi gibi. Birin içi diyerek açıyorum diyor.
Hadi bakalım bismillah. Her işin öncesi.
Pembe pembe geçti. Cyberforce çıkardım yine.
Ha.
Metaskin.
Yani eski bir şeye benziyor. Az açıldı sıfır on iki. Renk tonları düşük şekilde çıkardım ben bu arada. Sıra Yiğit'te. Yiğit bize bir eldiven çıkartamadın daha.
Ba- o zaman ben de sırayı bozmuyorum. İstanbul'a selam yolluyorum. üçün dördü ama tersi yine. Ters.
Ters.
üçün dördü.
Hadi bakalım.
Bıçağın hayırlı olsun.
Bıçak çıkmıyor, eldiven çıkıyor bu kasadan.
He.
Bisiklet İstanbullular da bizi sevmiyormuş. Bisiklet çıktı.
Bunlar sizi seviyor ya.
Sıfır savaş görmüş.
Seviyorsun.
doksan beş aynen.
Skin ölmüş bu arada.
<laughs> Gömülüyor.
Skin skinsiz kalmış. Rodi sıra sende bu arada. üçün beşi İzmir'e selam yolluyoruz. Artı videolar selam yollaya yollaya devam edeceğiz herhalde.
Herkes oynamak lazım.
Aynen öyle.
Pembe geçti.
Devam.
Pembe geçti.
Pembe geçti.
Ve Alacakaranlık tavşanı çıktı. Bu şekilde bir skin.
Bu eskimiştir ya.
Bus bak eskimiş değil, savaş görmüş. Eskimiş olsa iyi.
Yavaş.
Evet Svasi. Mübarek bir sayı söyle bize.
Mübarek bir sayı. O zaman üçün birini alıyoruz. Allah'ın izniyle.
Üçün birini aldık.
Oo.
Bakalım üçün birini Svasi mi alacak yoksa bize eldiven mi çıkartacak? Pembe geçti, mor çıktı. Yeni kraliçe çıkarttı yani Neo Queen.
Faktör niye?
elli elli.
Görevde kullanılmış sıfır on yedi. Sıra bende. Ben de üçün birine benzer bir şey yapıyorum. Altının ikisi yapıyorum.
Tövbe tövbe. Hocam belden alta indi.
Yo ben plaka olarak diyorum. Uykusuzluk çıktı. Pembe de yanındaydı bu arada.
Canım sağ olsun.
Görevde kullanılmış.
Gayet hoş.
Skine baksana, ağzı sulanan şey var.
Evet.
Evet.
Ha <laughs>
Gabe'ın bizi tasvir etmiş orada.
evet Yiğit.
O zaman ben de üçün birinin tersi bire üç diyorum ve Gaben'ı taklaya getiriyoruz.
Gaben'ı takla getirir dedi mi bakalım. Taklacı gibi verdin Gaben. Al sana bir uykusuzluk dedi yeter dedi.
<laughs>
Gabe'ın artık.
Evet. Eskimiz sıfır kırk bir elimize ve karakterimize bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Rodi sıra sende. Altının biri dedi.
Trabzon'a selam olsun buradan.
Trabzon'a selam olsun dedi. Svensi'den bir selam. Rodi'den bir selam. Pembe geçti açılır açı. Pembe geçti.
Mor, iki mor yan yana.
Rezalet.
Ve tasfiye çıktı.
Bize de mavi verir.
Görevde kullanılmış sıfır otuz açılma durumuyla tasfiyemiz bu şekilde. Evet. Svensi sıra sende, artık şu döngüyü kır bizim için.
Kıralım değil mi? Evet artık ee, şeytanın
Bacağını kırma vakti geldi.
bir şey derdim de şimdi neyse. Ee, dördüncü kasanın ikinci anahtarı demek istiyorum.
Neden peki?
İçimden öyle doğdu diyelim.
Hadi bakalım.
Svensi'nin içinden doğmuş. Bakalım ne çıkartacak. Pembe geçti.
Şimdiden hayırlı olsun. Sağ olun.
Aynen tasfiye çıktı.
Aynen. Neyin hayırlı olacağını söylemedi sonuçta.
Savaş görmüş sıfır altmış altı. Ve sıra bende.
Bu arada Konya'ya selam söylemeyi unuttum.
Ben
kırk iki Konya arkadaşlar. Konyalılara selam.
birin ikisi diyorum. Gaben amca beni sevmiyor. Artist beni sevmiyor. Artık pembe geçti. Rebel Star Trek çıkardık arkadaşlar. Görevde kullanılmış. sıfır yirmi iki. Sıra sende Yiğit. dört kasa kaldı.
Bence bence birin biri ya. on bir Bilecik.
Bilecik'e selam yolladı.
Bak.
Bilecikler bizi seviyor mu?
Hadi. Hadi artık.
Bir tane kırmızı görmedik bu arada.
Kırmızı ya siz
Allah!
Çok yakın.
Bir saniye, bir saniye.
çok yakındı ya. Uf. Çok
Çok yakın.
Ben A K'ye çan hayırlı olsun dedim mi? Dedim galiba, öyle bir şey hatırlıyorum neyse.
Çok yakın.
Bakarız videonun tekrarında. Rodi üçün ikisi.
İkisi.
Hadi bize bir şey çıkar. Su delirdik artık. Gaben amca bizi nefret ediyor.
Çok yakın ya.
Pembe geçti. Parçalar çıktı.
Bak.
Görevde kullanılmış. Svensi sen seç. Bakalım.
Artık, artık yeter. Artık evet, şova döktük işi.
Artık yeter.
Artık on sekiz kasayı erittik. Ee, normalde E S C yaptırmayı severim ama videoda böyle bir şey olmasını istemem. Anahtarlardan birinciyi, kasadan da ikinciyi seçiyoruz. İstediğiniz skin'i okşuyorsunuz Bey. Lütfen okşayın.
Okşuyorum. Seviyoruz skin'i arkadaşlar. Sevdik skinimizi. Neyi sevdiğimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Bütün biri değil ama. Pembe geçti. Pembe geçti.
Hayırlı olsun
Evet.
Mor
mükemmel bir tablet.
Hayırlı olsun.
Emperor çıktı. Görevde kullanılmış sıfır otuz iki. Sonuncu kasayı da ben açayım. Pembe geçti.
Geldi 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 geldi.
Pembe geçti.
Aynen.
Evet.
Başka
Oyundaki en dandik silah geldi. İsyancı hiçbir işlevi olmayan bir silah geldi.
Yok ya.
Savaş görmüş. Elde bile güzel durmuyor ki.
<laughs>
Evet.
Gözükmüyor bile.
En pahalı çıkarttığım şey Alacakaranlık kuşanı. Bu arada Bu video çekilişli videodur. Bir pati veriyoruz. Bir kafa ezici veriyoruz. Bir alacakaranlık tavşanı veriyoruz arkadaşlar. Ee, tek yapmanız gereken abone olup like atıp yorum atmak ve videonun tamamını seyretmek üzere bak. Bu sefer süre sınırı koyuyorum. Çünkü çekiliş videolar girip çıkıyor arkadaşlar için bu sefer engel koyacağım. Ee, abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Aktif bir çekilişimiz var. Artık videolar bu şekilde gelen videolar hediyeli olacak. Bundan dolayı abone olup like atmayı unutmayın. Söz sende Svensi.
Arkadaşlar iki e, yirmi x videosunda da bayağı kötü battık. Pek bir şey çıkaramadık. Çekilişimiz var. Çekilişe katılmanın diğer bir şartı Vehbi Bey unuttu ama söyleyeyim, Discord'umuza katılmak. Discord'da da bir aktiflik oluşturmak istiyoruz kitle açısından. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere.
Sıra sende Yiğit. Rodi sen de o sıra Ç'de yaz.
Her devrim başarılı olmaz ama bir sonraki kasa açılışımızda başarılı olacağımıza inanıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Eğlendiyseniz ne mutlu bize.
Rodi sen de Ç T yazarak Rodi'nin Ç T yazmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bugün olmadı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sağlık olsun dedi. Abone olup like atmayı unutmayınız dedi ayrıca. O söylemedi, ben söyleyeyim. Ee, çekilişimiz aktif şu anda. Bir hafta sonra açıklayacağız. Söyleyeyim tarihi de tam size. Bugün üç Nisan, on Nisan'da bu çekiliş sonuçlanacak. Diğer galeri kasası çekilişi de yedi Nisan'da sonuçlanacak arkadaşlar. Bunlar canlı yayında açıklanacak. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Birazdan canlı yayına geçiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu sefer de kazanamadık. Görüşmek üzere.